Nazmi amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Ha.
Nazmi amca gözlerimiz yollarda kaldı. Gözünü seveyim senin ya. Evet.
Senin nerede?
Aparatçı Nazmi amcamız geldi. Birkaç tane aparat alacağız arkadaşlar. Ford Transit'in e, zincir aparatı almıştık. Adresimize postaladı. Evet Nazmi amca. Gene bir katalog mu göstereceğim bize?
Ee, şundan istiyordun değil mi? Ee,
Ne aparatlar var değil mi?
şundan istiyorsun değil mi?
Heh, şu akız körüğü takma aparatı Nazmi amca.
Oldu. Sen ayarlayın sen ondan. Vardı inşallah firmanın elinde.
Aha.
Ne diyeceğim o zaman şimdi?
Ay,
Şuraya bir bakalım.
aç bakalım bir.
Arabam da karışık ama böyle dikkat kafayı çarpma.
Nazmi amca eksiksiz gel dedik ha.
Ben şeyleri kullandım.
Enjektör e, pulu çıkarma getirdin mi? Nazmi amca. Kaç tane var bundan?
Var bak üç dört tane var. Dükkanda da var.
Bu değil.
Bu fırça.
Bu değil. Öbüründen.
Tamam. Rayban var mı?
Ha, raybalı rayba. Ha.
Ha.
Tamam. Şimdi bizim Besim Usta var, Toyotacı.
Gel. Gel.
Varmış, Kemal da getirecek.
Anlattım mı kafayı çarpmayın arkadaşlar.
Bu kontrol kalemi mi Nazmi amca? Ne bu?
Hı hı. Bu kontrol kalemi.
Tamam.
Şimdi başka. Beş Ford beşinci vites.
Nazmi amca. Ne?
Ford beşinci vites.
Neyin beşinci vitesi o?
Ford ve Toyota'nın
Ford ve Toyota'nın.
beşinci vites çektirme aparatı.
Bilyeyi mi çıkarıyor?
Şey, arka beşinci vitesi çıkarıyor.
Hmm.
Şöyle takıyorsun. Şey burada kalıyor. Bunu da geçiriyorsun. Şöyle ittim mi dişli geliyor. Beşinci vites. Ford ve taksi grubu tabi. Minibüslerin farklı şeyleri.
Tamam.
Şimdi rotil attırmam var mı? iki üç boy var. Az elimde şey yaptı. Bunlar kaldı. Şunu da vardı. Belki ben de. Şunu Megane'e yaptık da deneyeceğim gelirse. Bizim yaptıklarımız hep Megane bire göreydi.
Nazmi amca bu e, Ford Transit'lerin arka bilyeyi çıkaran değil mi?
Evet. E, Volant bilye.
Volant bilye.
Şunu yaptım numune. Ee, şeylerde biri söyle şunu bir Megane birlerde tamam bunu böyle yapıyorsun.
Tamam.
Fakat Megane ikilerde bunu çıkar diyorduk. Şuraları tutuyordu. Şimdi bir altı ve Megane ikiler şöyle bir şey yaptık.
bir altı benzinler.
De, deneyeceğim olursa üreteceğim fazla.
Bunun kalını var bizde.
Bu Megane iki.
Kalını var bunun bizde.
Ama Megane ikilik yeri ne yapıyorsun Megane ikide? He?
Şu EcoBoost'un muydu?
E, şey EcoBoost'un.
Neydi bu?
Şey diyeceğim. Megane ikide ne yapıyorsun? Hadi Megane birde bunu böyle bağlıyorsun.
Evet.
Megane ikide ne yapıyorsun?
Megane ikide
Bunu söküyorsun.
Çarpıyor çünkü.
Galiba öyle bir şey yapıyoruz, evet.
İşte böyle yandan bunu tutma yeri.
Hmm.
Böyle de buradan bağlayacağım. Bunu geliştireceğiz daha. O
Bak bunlar
Şu aparatlar ne o kutulardakiler?
tamam. Eksantrik kilit aparatları var. Kiri geldi çok aracım var.
Bak abi bunlarda isim yazıyor ya, aramıyorsun.
He?
İsim yazıyor ya. Toyota benzinli diyor mesela.
Evet. Mercedes Vito'nun var mı? Yağ filtre anahtarı
Nesi?
Bizde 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 var abi Vito.
şurada.
Şu şu Vito.
Ama ağzı bozuldu Kemal.
Şu Vito herhalde.
Yok, üzerinde yazıyor mu?
O da B V yazar Volkswagen.
Yok yok. Mercedeslerin, Vito'ların
Ah, hepsine bu olur. Alman arabaların çoğuna bu olur.
tam o Volkswagen.
Volkswagen Mercedes.
Ee, ondan bir tane alalım da.
Tamam.
Ee, Mercedes Vito'ların, Sprinter'ların yağ filtre aparatı.
Heh. Onlar olur, olur.
Bu da mı aynı?
He. Evet. Mercedes'lerin bir de yeni modelleri var. Yeni modellerinde daha büyük filtre çıkıyor. Lüks modellerinde. Şunlar M L, M L yazan, evet, jiplerinde, o lüks büyük tiplerinde büyük çıkıyor, az çıkar.
İşte binek mi? He.
Normalde bu çıkar.
Ama şu bizde bu. Bundan bir tane alalım.
Hmm. Tamam.
Yağ filtresini sökerken sıkıntı yaşamayalım.
Tamam. Normal. Şey, Toyota çıktı bak.
Toyota var.
Ekstra takviyeli verdik değil mi bunları?
Ondan verdi, aldım ondan.
Tamam.
Var.
Ekstra takviyeli. Fırça istemiyorsun değil mi?
Yok.
Şey, ee, şeyler çıktı. Bu.
Aman.
Bu. Yeni iki bin Ford şeyleri. iki bin motorlu çıkıyor ya yeni Ford'lar.
Evet.
Transitler ve custom'lar mı ne? Onların komple aparatı.
Tamam.
Crank dişlisi, pompa dişlisi, eksantrikler.
Yani zincirli mi bu?
Zincirli galiba gibi. Şu çektirme herhalde pompa diş şeyini çektiriyor. Şu alttan volanttan kilitleme. Bu iki binlerin.
Hmm.
Yeni Transit iki binlerin aparatı.
Evet. Ee, ne kadar bu?
Bu böyle nereden baksan gene sekiz yüz elli civarı falan.
Hmm.
En çok işe bu yarıyor. Bu da üç yüz elli falan. En çok işe bu yarar.
Bu neyi kilitliyor?
Bu crank dişlisini kilitliyorsun.
Bu direkt Crank dişisini kilitlediği zaman o zaman arkadan crank'ı kilitlemeye gerek kalmıyor.
Transitlerde. iki bin motorlarda. Yani işte set komple böyle. Tabii o kadar değil.
Bunu ayrı satabiliyor musun?
O da ayrı satılıyor, evet. O da ayrı satılıyor.
Tamam.
Bu da bu. Başka D S G, M S G filtre anahtarlarımız var. Setlerimiz biliyorsun değil mi?
Şu D S G,
on beşli var, on ikili var.
ha bunda hepsi yazıyor değil mi?
Setler. Hepsi var.
Renault, Hyundai,
Hepsi üzerinde yazıyor. Hı hı.
bütün markalar yazıyor. Ford'un yağ filtre anahtarı.
Evet. Türkiye'de hangi arabalar zor? O bildiğimiz için kalıplar ona göre yapıldı.
He.
Zor olan, yani yerleri zor.
Bu gördükleriniz yağ filtre aparatı arkadaşlar.
Bu on, on kaç parça? on iki.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Bir de bunun on beşlisi var.
on beşlisi var.
Bu on ikili. Onlar da yeni o lüks Mercedes'lerle B M W'nin ekstra şeyleri de var, filtreleri de var on beşlide.